Tatile gidiyoruz.
Nereye?
Her yere.
Her yere.
<laughs> Ege turu. Bakın tatil öncesi yanmış gibiyim ama bunlar fındık yanıyor. Çok tatil yaptığımdan değil de tatil için fazla para <laughs> kazanmak istediğim.
İlk, ilk, de ilk defa tatile gidiyoruz. Ben hayatımda ilk defa Ege tarafına gideceğim. Ne ilk şey Çanakkale, sonra Balıkesir, İzmir, Muğla. Şimdi Hendek'teyiz, yola çıkıyoruz.
Daha yolun başı. Evet. İznik'teyiz. Keremcim, bir ufak mola verdik, onu anlat bakalım.
İznik'teyiz. Ee, yurtları ayarladık. Bir saatten fazla sürüyor yurtlara şey yapmak.
Ya evet, kişi başı.
yirmi dakika falan sürüyor. Telefonda bekletiyorlar. Bir de şey yani. Bizden hiçbir şey istemediler. Yunus arayıp öğrenci misin deyince hayır deyince kimlik fotokopisi getirdiler. Biz şerefsiziz.
Ee, evet.
Göle geldik, göl kurumuş.
Gölün başlangıcı
Bu göl ben üniversiteye başladığımda harbi göldü. Artık dere falan <laughs> diyebiliriz. O klasmana koyarız.
toprak. Her yer toprak olmuş. Bir çay molası verdik. Fırın var şurada bir yerde. Fırından bir şeyler alacağız.
Şöyle çekelim. Çay. Güzel bir yerdeyiz yani.
İskele varmış. İskele yok olmuş. Otların arasında kayboldu gitti.
Artık hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Bizim yolculuğumuz devam ediyor. Keeps by.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim.
Dostlar, Bandırma'ya geldik. Benim okul okuduğum yer.
Düşeceğim oğlum.
Neyse. Benim anılarım canlandı oğlum. Buralarda çok okuduk be kral. Şaka şaka, pandemi vurdu. Buraya gelemedik bile. <laughs> Yine de güzel yerde. Bandırma'dayız şu anda. Saat akşam sekiz kırk. Ee, yemek yedik. Alışveriş yapacağız. Oradan da direkt Çanakkale'ye geçeceğiz. Taha dondurma yiyor, mutlu. Ortaya bir dondurma fikri attı. Bizim de hoşumuza gitti. Kerem burada.
Ben oturuş pozisyonuma bir baksana benim.
Kaliteli bir oturuş. Ben her an telefonu düşüreceğim için çok heyecanlıyım. Neyse. Artık Çanakkale'de açış yaparız dostlar. Ben biraz ağlayacağım izninizle. Şöyle size Bandırma'nın da denizinin güzelliğini ve benim güzelliğimi göstereyim.
Yalnız bir şey değil mi?
Ben, sen şu an hangi kameradasın?
Çok çok iyi espriydi.
Ben iltifat mı aldım?
Evet. Evet arkadaşlar. Yurdumuza geldik. Solumda önemsiz bir varlık var. Ben buraya şimdi alttaki yatağı buraya koyacağım.
Solda önemsiz.
Çünkü aşağıda ben ölürüm.
Ben şuradayım.
Aga.
Kanka ben şuradayım da bir şey diyeceğim. Çok pis.
Ne?
Aşırı bir yere.
Oğlum Sercan ya.
Gerçekten onu gösterme bence de.
Ha. Ya yerlere bir şey yapmayacağız ya.
Kanka hapishane gibi burası.
Sıkıntı yok. Dolabımızın hemen fişini taktım ki içi soğusun.
Hapishane gibi. Şurada ne yapacağız Yunus?
Eşyaları taşıyacağız.
Burada ne yapacağımızı söyler misin?
Burada bir T F T Gaming'den çek.
T F T.
Bu köşede.
Kanka millet burada ders çalışıyor da. Aa. Şşş.
Türk bayrağı mı? Çabuk as.
Aa, mandalımız yok, düşer ya.
Şöyle şimdilik... Oo düşmez bence bu.
Heh, Türk bayrağımızı astık.
Bir şey diyeceğim. Hapishane gibi kanka, Allah affetsin. Oo.
Fen Bilimleri Laboratuvarı uyuyor. Kerem'in asla bilmediği şeyler.
Sana kapağı bir aç, şimdi zıplayan kapak yazıyor. Nereden bileyim ben?
Neyse. Bu kadar dostlar. Yani. Gidiyor gidiyor.
Ne yaptık? Uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Labne, domates ve salatalıkla. Ondan sonra adalara gideceğiz. Ne adasıydı? Bozcaada'ya gideceğiz.
Bozcaada'ya gideceğiz dostlar.
Ee, şuradan zar zor indim bu arada.
Şimdi Geyikli'ye geçeceğiz. Bir saatlik bir yolculuğumuz var. Arabamızı park ettikten sonra yaya olarak Bozcaada'ya feribotla geçeceğiz. Çünkü araçla geçmek iki bin lira gibi bir şey. Biz dedik ki iki bin vereceğimize yürüyelim aga.
Yani bir on dakika yürümek ve yüz lira vermek daha mantıklı geldi.
Heh, yani. O yüzden biz şimdi oraya geçeceğiz. Oradan Bozcaada, oradan birazcık plajlar, akmacalar falan. Ondan sonra size bakılır zaten. Artık.
Böyle. Hadi biz gidiyoruz, Allah'a emanet.
Evet dostlar. Ee, Bozcaada feribotuna bineceğiz. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu feribot. Bizim feribotumuz. Ha. Bir ton para verdik şu feribota. Direkt satın aldık. Bilet falan yok. Feribotu aldık. Böyle manzarayı da çekeyim size. Taha'nın ensesini çekeyim şöyle size. Kerem de solda. Evet, yolculuğumuz son hız devam ediyor. Feribottan da açarız herhalde bir video. Orada görüşmek üzere.
Oğlum açı çok güzel. Şöyle yapsam ne oluyor?
Aşağı geliyor.
Oğlum seni takip ediyor işte, anla artık ya.
Şöyle. Bana gel.
Bak sen de. Evet Keremcim, anlat.
Ee, Bozcaada'ya geldik.
Evet.
Şimdi Taha para çekecek şuradaki Ziraat Bankası'ndan.
Ben size etrafı göstereyim. Kerem bir yandan anlat sen.
Ee, sonra ne yapacaktık? İşte gezineceğiz. Turlarla falan gezmeye gideceğiz. Ondan sonra Ayazma sahili plajı varmış. Servis oraya gidip yüzeceğiz.
Atam var burada.
Böyle bir plan yaptık.
Evet. Çekiyorum şu an Keremcim, konuşabilirsin kardeşim.
Konuşayım mı? Hangi bütün sokaklarda şarap kokuyor. Her sokakta şarap kokuyor bu arada. Birkaç sokak gezdik, bir sürü şarapçı var ve şey yani. Ne denir ona? Şarap fabrikası tarzı yerler var. Ne çıkmış köylüler gibiyim.
<laughs> Kameraları oynama delikanlı.
Birinden rica etsem ki evinizi gezebilir miyiz? Sıkıntı var mı?
Olur gibi. Devam et.
Güzel evler.
Girdik girdik güzel. Devam et Kerem.
Güzel.
Modern falan yok mu?
En güzel şey
İkisinde yatak falan da var.
Yeminle ben.
Öyle.
Şöyle çok fazla ama işte
Bunlar şey ama genelde konuk evi, pansiyon tarzı yerler.
He, şöyle.
Bizde mesela çok böyle bütün mobilyaları
Bak aklımızda pansiyon var.
Oh.
Ben buradan gidiyorum. Sokaklar muhteşem oluyor.
Ne tarafa dönüyoruz?
Ne tarafa dönüyorsa sola mı?
Yazı abi.
Burada dur, poz ver.
Kanka sen beni niye şey yapıyordun?
La ta sana geçti kamera.
Aşk insanın öteki yarısını bulmasıdır.
Kerem'i seçer misin?
Sana gelsin. Kim olduğunu biliyor.
Vay vay vay. Tamam, devam et.
Hadi gel. Daha gel. Ne? Ne onu kesin. Aa, kediye bak. Niye mi buradan?
Yok, düz.
Daha nereye devam edeceğiz ama buradan?
Devam devam. Yürü, bir şey bir şey olmaz ya.
Düz, düz. Şurada bir yerde park var, onu arıyorum. Parkta otururuz.
Benim gözdeki ağız hareketini görseniz zaten şaşırmaktan.
Aşağıda kaldı ama park. Neyse, şu sonuna kadar gidelim abi. Yolun, yolun sonunu bir görelim mi?
Sanki vaktimiz yok.
Hadi.
Benim acil
Güzel. Bak buradaki manzara güzel.
Oo.
Şura güzel.
Araba geliyor. Şöyle bir manzara kesişi.
Bence buradan sonra pek de bir şey yok gibi.
Evet, bir geri dönmemiz gerekiyor.
Çünkü baksana evler ne hale geldi.
Evet, bunlar artık çok eski evlerin oraya geldik. Bence aşağı inelim.
Şu tarafa doğru yürüsene.
Aa evet, gel göstereyim şöyle. Arkamı çekiyor değil mi Yunus abi?
Evet.
Arkada çok lüks bir yer yapmışlar da artık yolun sonuna geldik.
Şu anda yıkık dökük, evet, dönebiliriz geri.
Bence geri dönmeye başlayalım.
Tamam, hadi bakalım.
Eskiden biliyor musun videoları?
Bozcaada'da arkana... Neydi lan burası?
Ayaz.
Ayazma.
Ayazma plajı.
Ayazma plajına geldik. Dur adam geçiyor.
Böyle, böyle güzel bir sahildeyiz.
Yüzüyoruz. Yüzüyoruz. Soğuk su. Çok tuzlu. Ağzım yanıyor böyle her girip çıktığımda falan. Kötü oldum ya. Böyle.
Ama güzel ya. Vallahi ayağımın dibini görüyorum. Ta şuralarda bir yerde.
Kanka şey var ya. Adam bize çantasını emanet etti. O gitti. <laughs> Yok. İki kilometre şu an.
Ayağımın yanında adam hala gidiyor.
Hala daha gidiyor.
Yunanistan'a gidiyor herhalde.
Hala gidiyor.
Neyse hayırlısı olsun.
Ama güneş gözlüğünü almamış. Feribota bindik. Merkeze geldik. Yemeğimizi yedik. Şu an bu sahilin adı neydi?
Aynen. Eee Truvat'ın oradayız.
Kordon.
Şöyle göster görün. Aha kocaman.
Tasarı projesinden hiçbir şey belli olmuyor.
Önüne oturduk. Burada insanlar basket oynuyor. Kerem burada.
Sözümü söyleyebilir miyim?
Taha orada. Heh.
Sözümü söyleyebilir miyim? Ben bu sahaya girsem hepsini tokatlarım.
<laughs> Kerem öyle olacağına inanıyor ama şişko olduğunu unutuyor.
Ama yes. Evet, şimdi ne yapacağız? Mısır yiyeceğiz. Sağ mısır yemek istedi.
Şimdi biraz mısır yiyeceğiz ve yurda döneceğiz çünkü uykusuzluktan ölüyoruz.
Çok yorulduk. Saçlarım katılaştı falan.
Yarın e, Balıkesir, Ayvalık falan oralara uğrayıp oradan da direkt İzmir'e geçeceğiz. İzmir'de kardeşimin evi var işte. E, o eve geçeceğiz. Daha rahat olacak, en azından yurt yok falan filan.
Öyle.
Öyle.
Başka, başka bir şey yok şu an.
Şimdilik böyle. Devam edeceğiz bakalım.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım.
Yurttan çıkış yaptık. Şimdi İzmir'e doğru yol alacağız.
Ya ya.
Ya ya.
Çok fena trafik var.
Evet, önümüz tamamen kapanmış durumda.
Tek şerit, iki şeride düşüyor yol. Bir gariplik var ama.
İkiden teke düşüyor değil mi?
Bir şey var.
Ha bak orada var, evet. Şöyle dört saat yolumuz var. Bir Ayvalık'ta tost yemeyi düşündük. Böyle. Yorgunuz.
Ta arkada otistik modunu açtı.
Otistik daha. Instagram'ı indirdi de. Başladım demek oluyor kanka şimdi.
Çekiyor musun kardeşim?
Çekiyorum. Şu an neredeyiz şu an?
O zaman poz vereyim. Ee, Ayvalık'a aynen.
Ayvalık'a kırk kilometre kaldı.
Ayvalık'ta bir tost gömeceğiz.
Sonra İzmir'e, eve.
Çek buraları. Nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. <laughs> Öyle bir yer.
Şöyle konum bizi öyle bir ara sokağa soktu ki beş kilometre herhalde ara sokaklardan gittik.
Garip de. Bir ufak mola verdik. Ben arabayı yıkadım önceki molamızda. Ee, dün akşam bizi çünkü Bozcaada'dan dönerken Google Maps teşekkürler sana.
İğrenç bir yola soktu bizi.
Bizi bir yola soktu. Arabanın her yeri.
Yol yeni yapılmış, haritada değişmemiş. Şimdi bildiriyorum hemen. Gaza gel.
Konuş.
Gaza geldim.
Lafımı kestim, bitir o zaman.
Ben gidiyorum.
Ha. Ayvalık tostu yiyoruz. Asıl bir yer varmış aslında ama orası ya, çok sıra vardı. Bizim de acelemiz var biraz. İzmir'e geçmeye çalışıyoruz. O yüzden başka bir yere geldik. Yani yine tadı güzel ama tadı biraz da Ayvalık tostundan farklı olduğunu söylüyor. O önceden yediği için daha iyi biliyor. O yüzden biraz hayal kırıklığı oldu mu oldu ama yine de hoşuna gitti tadı yani. Ben beğendim, sen?
Güzeldi.
Ha?
Tamam güzel yani.
Ama Ayvalık tostu değil diyorsun.
Öyle iddia ediyorum ama belki de öyledir. Ya benim en son yediğim böyle değildi.
Tamam. Tabii patch gelmiş olabilir. Güncelleme gelmiştir. Değişiklikler vardır. Yama notlarına bakmadığımız için. Sıkıntı olabilir ama bence güzel. Ben beğendim.
Yani güzel.
Fiyat öğrendikten sonra da <laughs> ona göre ne kadar beğenip beğenmediğimi başka şeyde gösteririm, söylerim zaten. Evet, deniz, arabalar, insanlar. Bahadır dostumuzu almaya geldik.
En son İzmir. <laughs> Biz en son nerede? Ayvalık'ta çektik. Tost, tost yedik.
Aynen. O Ayvalık tostu yedik. En son onu anlattık. Bir anda sona geçtik şu an.
Arayı niye çekmediniz oğlum?
Tostumuza kaşar bulduk. <laughs> Neyse.
Ee, dur şeyi anlat.
Ee,
Koruk.
ya üf, onda bir şey yok. Neyse, koruk diye bir su içtik. Şeymiş. E, üzümün erken hasadı.
Ne bokmuş ya?
Olmamış üzüm suyu.
Kanka
Kaç para verdiniz Allah için?
Kanka.
söylemeyiz.
Tanesini yüz elli verdik.
<laughs> Şu kadar da bir şey biliyor
Oğlum.
Yani iyiydi ama çok da yüz elliyi hak eden bir içecek değildi.
musun? Zeytin aldık. Ben iki kilo zeytin aldım eve. Kim yiyecek?
O zeytin, bayağı zeytin aldım.
Tamam ben yerim.
Kanka şu kadar zeytin vardı.
Ben yerim.
Eve götüreceğim anneme. Sen kimsin?
Tamam sen
Hı. Ben de
Sana şuradan iki üç tane vereyim.
Kanka bir tabak alayım da.
<laughs> Öyle Bahadır aldık.
Z
Kordona gidiyoruz.
Artık çimenlerde oturacağız.
Kordonda çimenlere oturacağız, sahili izleyeceğiz. O kadar.
Başka da yapacak bir şey yok zaten İzmir'de ama.
Ya şimdi bu Çanakkale'ye dahil olsun. Çanakkale videosu bitsin diye şey yaptık.
Çanakkale videosu burada sona erdi. El sallasana bir daha, bir daha el sall.
Allah'a emanet ol. Bahadır üç kere üç kere el salladı zaten.